Selamun Aleyküm sevgili izleyiciler. Nahl suresi on beşinci bölüm altmış beşinci ayetle devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah gökten su indirip onunla ölmüş toprağa hayat vermektedir. Kuşkusuz bunda dinlenmesini bilen bir topluluk için açık delil bulunmaktadır. Sizin için sağmal hayvanlarda da kesin olarak ibret vardır. Nitekim size hayvanın karnında besin artıklarıyla kan arasında bir konumda bulunan bir nesne, içenlere lezzet veren saf süt içeriyor, içiriyoruz. Hurma ağaçlarının ve üzüm asmalarının ürünlerinden hem içki hem de güzel besinler elde edersiniz. Bunda da aklını kullanan bir topluluk için açık delil vardır. altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayetler. Ve Rabbin bal arısına şöyle ilham etti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine yuvalar edin. Sonra her türlü besleyici ürünlerden ye. Rabbinin koyduğu kanunlara boyun eğerek çizdiği yollardan git. Onların karınlarından farklı renklerde bir şerbet çıkar ki onda insanlara şifa vardır. İşte bunda da düşünen bir topluluk için açık delil bulunmaktadır. Azim olan Allah doğru söyledi. altmış beşinci ayetin tefsiri. Surenin baş kısmında Allah'ın varlığına, birliğine ve yaratıcı kudretine dair canlı ve cansız tabiattan deliller götürül, gösterilmiş. Ardından bu kesin delillere rağmen putları onun ortakları olarak tanıyan müşriklerin çeşitli yanlış inanç, kanaat ve davranışları eleştirilerek özelde onlara, genelde de benzer yanlışları tekrarlayan bütün insanlara dini düşünce, yaşayış ve akibetleriyle ilgili uyarıcı ve aydınlatıcı açıklamalar yapılmıştır. Burada ise tekrar insanların ibret nazarlarıyla bakıp inançlarını düzeltmelerini amaçlayan kanıtlara dönülmekte. Özellikle yağmura, süte, bala ve insanın üremesi konusundaki dikkat çekilmek suretiyle insanların zihinleri bir defa daha mütefa, metafizik problemlere yönlendirilmekte ve onlara bir bakıma tekrar inançlarını gözden geçirmeleri fırsatı verilmektedir. Allah'ın gökten su indirmesi yani yağmur olayı Kur'an-ı Kerim'de sık kullanılan kozmo, kozmolojik delillerdendir.
Burada yağmurun en genel ifadesiyle ölü toprağı, ölü toprağa can vermesine ve dolayısıyla organik hayatın oluşumuna dikkat çekilmektedir. Çünkü yeryüzünde proteinlerin oluşumundan uygarlıkların yükselmesine kadar gelişen olaylar zincirinin başlangıcı sudur, yağmurdur. Çöllerin ıssız kalmasının sebebi orada yağmursuzluk yüzünden hayat şartlarının bulunmamasıdır. Tarihin muhtelif dönemlerinde çeşitli coğrafyalarda zaman zaman yaşanan uzun sürekli kuraklıklar, insanların üzerinde yaşadıkları toprakları, yurtlarını ve yuvalarını kitleler halinde tek, terk etmelerine yol açmıştır. Nitekim Türklerin Orta Asya'dan batıya doğru yaptıkları göçlerin asıl sebebi de kuraklık olmuştur. İşte bunun içindir ki Yüce Allah, engin rahmetinin eseri olarak yeryüzüne gökten su indirip oraya diriltilmesini, şenlendirilmesini, kendi varlığının yaratıcı kudretinin ve lütfunun bir kanıtı olarak ortaya koymaktadır. altmış altıncı ayetin meali. Sağmal hayvan diye çevirdiğimiz enam kelimesinin koyun, keçi, sığır ve deveyi kapsadığı belirtilmektedir. Yeryüzünü yağmur suyu ile besleyip diğer birçok imkan yanında hayvanlar için besinlerin yetişmesini sağlayan yüce kudret, hayvanların aldığı gıdalardan oluşan sütün de insanlar tarafından besin olarak kullanılmasına dikkat çekmektedir. Arzı su ile besleyen Allah, insanı da muhtelif gıdalarla beslemekle birlikte besin değeri bakımından bunların başında süt geldiğinden ayette bu besin özellikle söz konusu edilmiştir. Yağmurun toprağı besleyiciliği yanında, yağmur olayının cereyanı da ibret konusu olduğu gibi sütün hem besleyiciliği hem de hayvan bedenindeki oluşumu Allah'ın hikmetli yaratıcılığına delaleti bakımından son derece anlamlı olduğu için ayette bu hususa bilhassa dikkat çekilmektedir. Besin artıkları diye çevirdiğimiz ayet metnindeki fers kelimesi gıdaların sindirilim sırasında besleyici unsurları alınan ve artık canlının metabolizması için hiçbir değeri kalmayan bir süre sonra dışkı halinde dışarı atılacak olan artıkları ifade eder. Ayette sütün bu besin artığı ile kan arasında bir konumda olduğu belirtilmektedir. Çünkü besin artığı büsbütün faydasız bir maddedir. Kanda hayvanın kendi bedeni için gereklidir. Süt ise bir salgı bezi ürünü olup besin artığı gibi faydasız değildir. Kan gibi hayvanın kendi bedeni için gerekli de değildir. Bu ikisinin arasında bir konuma bulunmaktadır ki o da hayvanın bedeninden çıktıktan sonra içenlere yararlı bir madde olmasıdır.
Ayetin bu kısmı şöyle de açıklanmıştır. Süt, vücuttaki besin artığının bulunduğu sistem ile kanın bulunduğu sistem arasından gelmekte. Bunlara asla karışmamaktadır. Bu sebeple de kimyasal yapısı ve özellikleriyle onlardan farklı bir değer taşımaktadır. Adeta süt ile diğer iki madde, kan ve besin artığı arasına Allah'ın kudretiyle bir perde çekilmekte, sütün bunlardan birine veya ikisine karışarak renk, tat ve kokusu bakımından saflığının bozulması önlenmektedir. Bize göre şöyle bir yorum da mümkündür. Besinlerin önemli bir kısmı kana karışmakta, bir kısmı da dışarı atılmaktadır. Bu ikisi dışında arasında kalıp vücudun yine besinlerden ürettiği bir nesne daha vardır ki bu, bu da başkalarını besleyen ve içimi lezzetli olan süttür. Evet sevgili izleyiciler, on beşinci bölümü tamamladık. on altıncı bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.